Fatmagül'ün Suçu Ne dizisinde sürpriz gelişme. Engin Akyürek hangi bölümle ilgili nasıl bir tüyo verdi? Hangi karakterin hayatı alt üst olacak?
Bu bütün hayatınızın gerçeğinin alt üst olması demek.
Fatmagül'ün Suçu Ne dizisinde hareketli anlar yaşanıyor. Fatmagül'e mahkeme öncesinde halktan büyük destek vardı. İçeride ise yaşaranlar psikolojik baskı yapıyordu.
Artist olmuş bunlar. Havalara bak havalara.
Bize mi söylüyorlar?
Dinlemeyin, bakmayın o tarafa.
Manyağa bak nasıl bakıyor ya? Korkutmak istiyorsun değil mi?
Kuru kalabalığın gazına geliyorsunuz ama göreceğim ben sizi. Bakalım arkanızda bir tek adam kalacak.
Asıl sizin etrafınızda kimse kalmamış.
Kerim'le Mustafa'nın karşı karşıya geldiği anlarda oldukça çarpıcıydı. Kerim Mustafa'ya meydan okudu. İkili arasında yeni bölümde sizi çok şaşırtacak bir olayın yaşanacağını da belirtelim.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun onu söyle önce.
Ne yapıyormuşum?
Yaşaranların yine dibine girdiğini, yine onlarla beraber çalıştığını biliyorum. İkili oynuyorsun Mustafa.
Yok öyle bir şey.
Yardım bahanesiyle Fatmagül'ün etrafına dolanıyorsun. O heriflerin utanmadan ajanlığını yapıyorsun bir de.
Yok öyle bir şey dedim.
Her şeyi biliyorum Mustafa, her şeyi. Şimdi de Meltem'i şahitlikten vazgeçirmeye çalışıyorsun. Değer mi lan? Hı? Değer mi? Değer mi üç kuruş için? Şu evde oturmak için, şu arabaya binmek için değer mi?
Kerim Vural'ı öldürenin Mustafa olduğunu öğrendiğini de söyledi o dakikalarda. Genç adam şimdilik buna inanmamış görünüyor ama önümüzdeki haftalarda olayı geniş çaplı araştıracak. Gerçeği öğrendiği ansa ortalık karışacak gibi görünüyor.
Bana Vural'ı senin öldürdüğünü söylediler.
Kim nasıl böyle bir şey söyler ki?
İşte senin o kapında yattığın köpekler söyledi.
Saçmalık bu. Senin yalanın bu.
Bana bak lan gerizekalı. O heriflere karşı niye bu kadar boynun eğik? Onlara hizmet etmekten niye bu kadar zevk alıyorsun bilmiyorum ama. Eğer seni bir daha Fatmagül'ün etrafında görürsem, o ikili oyunlarında ona zarar verirsen... seni öldürürüm Mustafa.
Şimdi tam bu noktada dizinin Kerim'i Engin Akyürek'e uzatıyoruz mikrofonumuzu. Ünlü oyuncuya ilk olarak Kerim'in hayatını değiştiren mektubu soruyoruz. Bildiğiniz üzere söz konusu mektupta annesinin Kerim'i ve babasını istemediği yazıyordu.
yirmi beş yirmi altı yıllık yaşamınız boyunca bir şeye, bir gerçeğe inanmışsınız ve mektupla onun, onun tamamıyla o gerçeği kaybediyorsunuz. Bu kendi hayatınızdan yola çıkarak düşündüğünüzde bu bütün hayatınızın gerçeğinin alt üst olması demek.
Peki baba oğul arasında neler yaşanacak diyoruz. Engin Bey de merakla bu sorunun yanıtını beklediğini söylüyor.
Babaya karşı müthiş bir öfke var.
Bakalım, hani ben de merak ediyorum onu senaristler nereye götürecekler, nasıl bir süreç olacak.
Ve tam bu sırada ünlü oyuncudan bir itiraf geliyor.
Babanın bundan sonraki fonksiyonu o sahip çıkılma duygusu ve o sahip çıkılmayı biz babayla yaşayacağız. Yani baba önemli bir e, otorite olacak belki hayatımızda.
Evet, aynen öyle olacak. Geçtiğimiz bölümde Kerim babasını aradı ve aradaki buzlar eridi. Hatta genç adam ona ilk kez baba dedi. Finalde yeni bölüme damgasını vuracak o sahneyi ekrana getiriyoruz.
Ben yarın kaçta gideceksiniz diye aramıştım.
Niye sordun?
Yarın belki sizi uğurlamaya gelirim. Baba.
Tamam oğlum. Çok sevinirim.